Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Çok kıymetli dervişlerini sevenleri, takipçileri. Afrika'dan selam olsun. Allah'ın rahmeti, bereketi, inayeti üzerinize olsun. Elhamdülillah. Yine bir köydeyiz. Gariplerle beraberiz. Mazlumlarla beraberiz. Kimsesizlerle beraberiz. Ama elhamdülillah sizler o kimsesizlerin kimsesizsiniz. Sahip çıkıyorsunuz kardeşlerinize. Hem de binlerce kilometre uzaklıktan. Rabbim bu konuda sizlerden razı olsun. Rabbim sizleri sevdiği kullarından yazsın. Rabbim cehenneminden azat etmiş olduğu kullardan yazsın. Ne güzel düşündünüz, ne güzel karar verdiniz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Müslümanların ihtiyacı olan su kuyusunun açılmasını son derece tavsiye etmiştir. Hatta bir hadis-i şerifinde insan diyor öldüğü zaman amel defteri kapanır. Ancak insanların istifade etmiş olduğu su kuyusu, mescitler, medreseler bunlar insanın amel defterini devam ettirir buyuruyor. Rabbim inşallah bu kuyu vesilesiyle amel defterinizi kıyamet sabahına kadar daim eylesin inşallah. Sizleri Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatlerine nail eylesin. Bilal-i Habeşi Efendimiz'e komşu eylesin. Bilal-i Habeşi Efendimiz'in şefaatlerine sizleri nail eylesin. Ne güzel düşündünüz, ne güzel bir isim buldunuz. Rabbim sizlerden razı olsun inşallah. Bizler bu kuyunun açılmasına vesile olan kıymetli bağışçılarımızın isimlerini buraya yazdık. Rabbim de inşallah onları cehenneminden azat etmiş olduğu kullardan yazsın. Rabbim rızayı şerifini ikram etmiş olduğu kullarından yazsın. Mevla Teala Hazretleri cennet ve cemalini ikram eden, cennet ve cemaliyle müşerref olan kullarından yazsın. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek ellerinden, Havz-ı Kevser'inden kana kana içenlerden eylesin. Bu arada Nizip, Almanya, Karaman, Mısır ve Kazakistan bağışçılarına canı gönülden teşekkür ediyoruz. Ne güzel düşündünüz, ne güzel karar verdiniz. Rabbim evlatlarınızı himaye eylesin. Bakın şu annelere, bakın ne şartlarda hep evlatlarını kaybediyorlardı. Şu yavrucaklar perişanlık içinde su arıyorlardı. Ama elhamdülillah artık bakın ya, ben ayaklarını göstermeye vallahi haya ediyorum burada. Üstlerini başlarını göstermeye haya ediyorum. Rabbim bizleri de affeylesin. Bu yavrucaklarımızın maddi manevi sıkıntılarını gidersin inşallah. Daha fazla kardeşlerimizi tutmayalım. İnşallah, inşallah kuyumuzun testini yaptıktan sonra ondan sonra emaneti teslim edip yeni kuyularımızda inşallah buluşmuş olalım kıymetli bağışçılarımız. Evet, ahi.
Çok, çok teşekkür ederiz. Nizip halkı, Almanya halkı, Karaman halkı, Mısır halkı, Kazakistan halkı, çok teşekkür ederiz. Afrika'dan selamlar. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Ma'asselam.